İçin tabi adamı da çektin. Geçti günüm eti yetmiyor bir bilim ama seni soruyorum geçmedi günüm. Bak bak bak. İstedim mi yetinmeyi tak tak. Kafana da geldim olmadı tabi de tak tak tak. Kapını kıracağım tabi de bulacağım seni. İstedim mi soracağım yine soracağım yine. Geçti günüm bulacağım yine bulacağım. Bulacağım bulacağım yine bulacağım. Deme beleme de tabi kötü günü geçecek. Benim istediğim tabi de yine seveceksin. Hadi bildim hayatı bir de güzel edecek. Edecek öpecek bak edeceksin. E tabi bebeğim de istedin. Yine istedi geçmedi yine benim bile. Tabi ki de ben bildim yine istedin. Yine geçti günüm sensiz yapamıyorum dedim. Tabi de bildim bak tabi de sen tabi geçti günüm bak bili bak diyor. Tabi de edebini tabi hadi bilin ama bilin tabi hadi yine sevindirdim diyor. Tabi gökyüzünde uçalım havalara tabi de dumanlı kafalardan değil. İstedeme geçti günü yetmeyebilir. Damarımdaki kapıda kan kan delir. Hep tabi istediğimi tek de değil ama bilimimi istediğimi baktan dedim. İstiyorum ama istiyorum ama günüm geçti tabi senin için ama pek pek değil. Bak ne diyor biz onu adam bakıyor tek lan diyor busun baktan peki peki hep tabi çeke çeke giyiyorlar hep lan. E tabi bak tabi sana hadi pesta. E tabi kişi günüm yetmedi betemi değil. E tabi deke günüm geçti tabi tabi bilin. E tabi sensiz yapamadım bu densizlik içinde giderim tek değil. Hep kafalarda ide bir de soru bir de tek tek. Hadi bilin yine mi de yerinde mi çektim. Hep de bir de bilin ama benim için pek de pek pek demek de bekleme yettim. Tabi de yetinmeyi biliyorum. Beni istedin mi beyin tabi seni seviyor. Hadi bilin bak tabi seni istedim mi geç tabi geç geç tabi hadi bak. Yok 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 hop dedin oy. Bildim ama senin için goy goy yine goy goy. Hadi bildim ama sensiz yapamadım mı densizlik içindeki yürüyen sensin. Rekin rekin de rapime de baktan pekin. E tabi de geçti günüm maktan çekin. Ne diyorsun olabilir misin mak pekin? Tabi de istiyorum benim için mak peşin. Hadi bildim bana bana para para bebeğim. Ne mi diyorsun da bir de ne diyor bu kirli? E tabi de günüm geçmeye de mak para para bebeğim istedi bak bile bak bak. Hep tabi bek bekle bekle bekle. Geçti günüm seni istemekle. Oh.